Ne istiyorum sizden? 9 tane YÖKDİL çözerek 4 haftada YÖKDİL sınavına hazırlanmaya çalışıyoruz. Ama dikkat, bu 9 YÖKDİL aynı zamanda 18 Nisan'daki YDS çalışmasının da altyapısı olarak kurguluyoruz. O yüzden YDS'ye girecek olanlar, yani YÖKDİL'e girmeyecek olanların da çözmesi gereken bir durum bu. Haftada 3 deneme gibi gitmeye çalışıyoruz. Yani niyetimiz aslında bu hafta 3, gelecek hafta 3, ondan sonraki hafta 3. Son hafta ben sınav haftalarında o kadar yoğun çalıştırmam, dinlenmeye alırım. Bazen arkadaşların durumu değilse mesela kendi branşlarındaki aynı denemeleri bir daha çözmelerini isterim. Yani işte istediğimiz gibi olmamış kişi yeniden YÖKDİL 9, 10 ve 11'i kendi branşına ait o hafta çözer. Hemen her gün, pazartesi, salı, çarşamba gibi çözer. Niyet aynı soruları modellemek suretiyle aslında sınava hazır olmak. Biliyorsunuz ben bir sürü soru çözmek yerine modellemenin çok da başarılı sonuç verdiğine inanıyorum. Evet, bir sürü de soru çözdürüyorum. İşin gerçeğini söylemek gerekirse. Ama gerçekte kendim mesela kendime modelleme yöntemi kullanıyorum. Çok ruhum yok benim kendim o kadar çok soru çözmeye. Ne isteniyor sizden? Deneme çözdüğünüz klasik standart ölçeklerinde. Denemeden sonra ne yapacağınız aslında beni çok ilgilendiriyor. Bir, mutlaka ikinci tur atmaya çalışın. İkinci tur nasıl attığınızı hatırlıyorsunuzdur, değil mi? Ne yapıyorduk biz? İşte cevap anahtarını bir başkasına kontrol ettiriyorduk. Artı eksi yazıyorlardı sadece cevap anahtarımıza. Sonra o eksileri bir daha çözüyorduk. Amacımız ne? Acaba bize ikinci bir şans verirse ne kadar bunları doğru yapabiliriz? İmkan varsa üçüncü ve dördüncü turda atıyorduk. Burada amacımız ne? Bir soruya ne kadar uzaksak o kadar soruyla uğraşarak, soruyu çözmeye çalışarak bir aramıza yakınlık oluşturmak. Yani onu dert edinmek ki dert edinmişsek orada mutlaka çözmemiz gereken bir sorun vardır ki soruyu yanlış yapıyoruzdur. Yani soruya özel, soruya spesifik bir problem değildir o. Sizin şu anda bir soruyla derdinizi sadece o soruya ait bir dertmiş gibi gördüğünüzü biliyorum. Fakat gerçek değil bu. Yetenek sınavları öyle olmuyor. Bir mesele yanlış anlaşılmış oluyor. Onun çeşitli sorularda yanlış gelen bir karşılığı var. Bu kelime de olabilir, fark etmez. Ama her ne yaparsak yanlış olan sorunuza çok uğraşırsanız zihin oradaki problemi çözmeyi bir şekilde kendisi öğreniyor. Yani ben söylemiyorum zaten. Siz öğreniyorsunuz. Çok uğraştığınız için. Bu birinci yöntemimiz. Yani birkaç turlu denemeden bittikten sonra bir daha yanlışlarınızı yeniden yeniden çözmeniz. Sonra kalkıyorsunuz Dry'dan dinliyorsunuz. Bu çok önemli. Dry'dan dinledikten sonra sizden istemiş olduğum şey şu. Bakınız bir, tense konusu. İşaretlediğiniz bir tense var. Atıyorum present perfect tense işaretlemişsiniz. Cevap simple past tense çıkmış. Size şunu yapmanızı istiyorum. Dry'dan gidip o tips and tricks'lerin olduğu yerden present perfect tense ve simple past tense'i hemen dinlemenizi istiyorum. Çünkü orası tense'in ne olduğunu anlatmıyor. Tense'in nasıl kullanıldığını, nasıl sorgulandığını anlatıyor. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Küçük küçük. Yaptığınız yanlış ve doğru cevabı. Bütün tense'leri değil, yorulursunuz. Could modal'ını mu seçtiniz? Cevap might mı çıktı? O zaman yine gidip ilgili yerden could ve might'ı da dinlemenizi istiyorum. Eğer dinleyecek bir şeyiniz yoksa hemen fasikül işte 2'yi açıp hemen fasikül 2'den o ilgili modal'ları okumanızı istiyorum. Zaten yarım sayfa falandır.
Böylece her yaptığınız yanlışta bir daha bir kaynağa dönüp bir doğrulama yapmanızı istiyorum. Bunu aynı zamanda bağlaçlar için de istiyorum. Yanlış yaptığınız bağlaç, oldu yaptığınız cevap since çıktı. Hem olduğu hem since'i işte bağlaç kitabından indeks kısmı arkasında biliyorsunuz. Ondan kontrol edip hangi sayfada yer alıyorsa onları okumanızı istiyorum ya da işte Drive içerisinde sesli anlatılar kısmında bağlaçlar diye bir kısım var. Orada da tek tek bağlaçlar, bayağı bağlaç anlatılıyor. Ya da onu dinlemenizi istiyorum. İkisi olabilir benim için. <clears throat> Böylece yanlış yaptığınız bağlaç ve doğru bağlaçla odaklanmak suretiyle bir fikir oluşturun istiyorum. Bu çok önemli. Üçüncüsü yine preposition hatası yaptınız. Aynısını preposition'da da yapın istiyorum. Preposition'da ne var elimizde? Reading 2 kitabının sonunda bir preposition listesi vardır alfabetik olarak. 10 preposition sekmesi cevap in çıkmış. Hem onu hem in'i okumanızı ve örneklere bakmanızı istiyorum. Böylece aklınıza yakınlaştırmanızı istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Demek ki tense'lerde, modal'larda, bağlaçlarda, preposition'larda böyle bir yanlışı ve doğruyu irdelemek suretiyle bir zihinsel yakınlık kurmanızı istiyorum. Bu benim için çok önemli. Kelime mutlaka yanlış yapmış olduğumuz sorular özellikle böyle 30'a falan düşmüşse bu çok daha besleyicidir. 40 civarı da olabilir ama 30'a düştükten sonra biraz daha kolaylaşıyor işimiz. Yanlış yaptığınız sorularda hiç bilmediğiniz kelime kalmasın. Onları öğrenmeye çalışın. Çünkü deyin ki ya benim hatam aslında kelime eksikliğinden olmuştur. Zihin sadece hata yapmış olduğu yerde kelimeleri öğrenmeye çalışırsa çok daha hızlı gider. Yoksa bütün kitaptaki bilmediğiniz kelimeleri çıkartmaya çalışmanız çok yorucu olur, ekonomik olmaz ve karşılık alamayız. Başka ne istiyorum? Paragrafları mümkün olduğunca tabii ki analizi dinliyorsunuz, değil mi? Sesli Drive'dan onlara çok dikkat etmeye çalışın. Kendinize bir kitapçık tutun. O kitapçıkta doğru olmuş tense hangisi ise onu bir yere yazın. Doğru olmuş bağlacı bir yere yazın. Doğru olmuş preposition bir yere yazın. Hani ikili onlar boşluk ya. In ve off doğru olmuş. Bir tane in kısmına artı koyun. Bir tane off kısmına artı koyun. Elinizde bir indeksiniz, bir çeteleniz olsun. Ve her denemede bunları artırın. Böylece şunu görmeye başlıyorsunuz. En çok ÖSYM neleri doğru yapma eğiliminde. Hangi tarafa gidiyor? Çünkü tesadüfen değil, bu adamlar belirgin şeyleri seçip seçip duruyorlar. Zaten ben bunu konuşuyor olacağım. Her hafta da anlatıyor olacağım. Hatta muhtemelen bittiği zaman 3 denemenin toplu bir analizini yapıp Zoom'da gelecek hafta mesela şeyi konuşuyor olacağım. Yani arkadaşlar bakın bu adamlar şu tür soru sorma eğilimindeler. Bu senenin eğilimi buydu, modası buydu ve şöyle davranmamız gerekiyor gibisinden bir özetleme yapmaya çalışacağım. Sizin de böyle özetlemeleri kendi başınıza yapmanızı istiyorum. Drive içerisinde sesli dosyalara yer yer yetişemeyebilirim. Çünkü henüz taze hazırlıyorum. Ama mutlaka gecemi gündüzüme katıp onu yetiştirmeye çalışıyorum ben. Tamam.
Bir gün geriden gelebilir, 2 gün geriden gelebilir. Mutlaka mutlaka yanlışlarınızı dinleyin ve ACA dosyalardan, açıklama cevap anahtarı dosyalardan, PDF'lerden yine bir kontrol edin. Yine PDF dosyalar bir sürü genelleme, bir sürü ek bilgi veriyor. Onlara baktığınız zaman oldukça öğretici olduğunu ve daha sonraki denemelerinizde başarınıza bayağı bir katkı sağlayacak olduğunu fark edersiniz. Zaten işaretleme şeklinde bir müddet sonra çözüyorsunuz. Orada biliyorsunuz fosforlu kalemler kullanarak bir takım işaretlemeler yapmaya çalışıyorum. Pek çok sorunun Türkçesinin de altına yazıyorum, karşılaştırabilin diye. Zaten Türkçesini yazamışsam bile sesli izahatta onu Türkçeleştiriyorum. Benim size istemiş olduğum şey bu. Onun dışında bana deneme gönderdiğiniz zaman size şöyle ödevler vereceğim. Mesela diyelim Ali diye bir arkadaşımız bana deneme atmış. Ben denemesine bakıp şöyle diyorsam 4 set turuncu diyorsam bu şu demektir. Bir sonraki denemeyi çözmeden önce 4 test çözsün turuncudan demektir. Hangi test olduğu çok önemli değil ama işte sesli izahat olan bir testi tercih etmesini tercih ederim. Değil mi? Zaten haftalık ödevleriniz var. Turuncu her hafta ödeviniz içerisinde var. Bu yaptığınız şeyler aslında o haftanın ödevlerine düşüyor. Amacımız ne? Kişi neyi eksik bırakıyorsa sadece işte 2 gün içerisinde 48 saat içerisinde o kısma çalışıp bir karşılık almayı ummak. 48 saatte bir karşılık alır mıyız? Hayır, alamayız. Yani normalde bu hafta çalıştığımızın karşılığını biz gelecek hafta alıyoruz. Fakat eksikler, kusurlar neredeyse bu hafta işte o sadece deneme şablonunuza bakıp ben bir takım ödevler vereceğim. O ödevlere bakıp siz kendiniz düzeltmeye çalışacaksınız ve biz bunun karşılığını bir 7 gün, bir 8 gün, belki 10 gün sonra alacağız. Ama işte illaki alacağız. Böylece rastgele çalışmayacağız deli danalar gibi. Allah'ım bütün bağlaçları okuyayım, bütün testleri okuyayım, bütün CRT'leri okuyayım. Hayır. Bu doğru değil, ekonomik değil. Çok tehlikeli. Artık sınav sürecine giriyoruz. Sınav sürecinde sadece sınavın sorduğu kadar bilgiyi almak, o konuda ustalaşmaya çalışmak, o konuda derinleşmeye çalışmak biraz daha akıllıca bir hareket. Yoksa devasa bir alan bir İngilizce evimizin yolunu bulamayız. Sadece sınavı sorduğu kadar öğrenirseniz şunu göreceksiniz. Sınav 10'da 7, 10'da 8 kendisini tekrar eden bir arkadaşımızdır. Hiç kaygılanmayın. Muhtemelen bu sınavda bilemediğiniz şeyler gelecek sınavda da size sorulacak. Durum bu kadar.